Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter dört mobil oynayacağız. Biliyorsunuz ki dün çıktı. Dün ben indirdim ama çekmedim videosunu. Bugün çekiyorum. Ben bir oyuna girip bakmıştım nasıl diye. Şimdi new game diyerek başlayalım. Buraya geçelim. Başlıyor. Hapishane kısmına sürerken, hapishane kısmına giderken de bir tane yükleme geliyor oradan.
No, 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 no! Hold on, Kissy! I'm coming! Listen. Go on ahead. Don't wait for me. I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan. Not because of...
Zaten buraları biliyorsunuz, Kissy'yi almaya gidecek o.
Because of me. Just be careful. Down here, it's... It's not like anything you've seen above. It, it's not trying to hide what it is. It's hell. And Playtime wanted it to be. But we have allies down here. Get to them.
Ve geldik. Zaten buraları bildiğimiz için hızlı geçeyim diyeceğim de unuttum herhalde. Şuradan çıkıyorum. Bakalım nereden çıkıyor. Aa, evet, buradan çıkıyorduk. Şurada şunu. Oğlum ya, bizi geri yere attı, şimdi tekrar başlayacağız. Geliyoruz. Tamam. Kapıyı açtık. Şu elimizi uzatalım. Geliyoruz. Aha.
Arkadaşlar buralar çok karanlık. Size karanlık mı bilmiyorum ama ben de şu anda karanlık. Böyle bir yere geldik. Heh, şuradan geçeceğiz. Arkadaşlar burada loading kısmı geliyor. Bit. Ben yanlışlıkla bir yere mi atladım? Yok, atlamamışım.
Çok karanlık ya. Aşağıya düştüm. Çıkalım. Evet. Burayı hemen hızlıca halledelim.
Hey, it's me again, Ollie. I wanted to... Uh, I wanted to talk to you. Before you go inside, I mean. Everything you've seen out here, the piles, the dead, they all came from inside. Believe me, everything Poppy said about this place is true. It's hell. But she also hasn't seen it like I have. It's worse now. Worse than ever. Just try to stay safe. Please. Don't let your guard down for even a second. I'll try to help you when I can.
Birazdan biliyorsunuz ki doktor şu televizyondan belirecek. Ve yavaş yavaş artık yarına bir kısma giriyoruz.
Hmm. Now what's this? Do I feel something squirming its way beneath my skin? An invasive foreign little germ. After all this time? Ah, but I see. You. Well, little germ, let's make a game of you. You've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here by the bare skin of your teeth. There are no shadows here that will be of use to you. Not even the ground beneath your feet is yours. There are no places you can hide. Not from me.
Arkadaşlar şimdi bu video on bir dakika oldu. Devam edelim yoksa bilmiyorum. Neyse. Ya da devam etmeyelim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.